Karantina sürecinde evde neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Kitap okumak, ders çalışmak.
Okumayın. Okudukça salaklaşıyorsunuz.
Telefon oynamayı düşünüyorum.
Ha, bilgisayar oynamayı, telefonla vakit geçirmeyi, yatmayı.
C S G O, Zula, onları oynuyoruz.
Ha? Bana çay koy, çay.
Gitar çalmayı düşünüyorum. Kendime daha çok yararlı olacak şeyler yapmayı düşünüyorum.
Ders çalışmayı. Y K S.
Türkiye'nin başkenti neresidir? İstanbul. Kana kırmızı rengi veren maddeye ne ad verilir? Fişne suyu.
Büyük ihtimalle telefon oynarım. Benim ders çalışan falan yok.
Şimdi bizim evlerimiz yan yana, hani aynı mahallede. Hani kaçak kaçak birbirimizin evine gidip geliyoruz.
Oğlum korkmayın lan, doğalgazcıyız biz, polis değiliz.
Köye gitmeyi düşünüyorum, evde durmayacağım.
Vallahi işlerim var, montajlarım var. Onları yapıyorum. Home office çalışıyorum, aynen.
Ben yatarım herhalde hep.
Ders çalışmam lazım.
Not çıkartmayı, ders çalışmayı.
Genelde dizi izlemeyi düşünüyorum. Ama şu sıralar ödevlerim yoğunlaştığı için sınavlara odaklanmayı düşünüyorum.
Lise mi, üniversite mi?
Üniversite.
Haftaya sınavlarımız var.
Evet.
Yandık.
Maalesef.
Şu an ders çalışmamız lazım abi bizim.
Ben şu an geziyorum. Sayfa sayfa not çıkarmam gerekirken ben geziyorum.
Almanya'ya gidiyorum.
Aa, ne zaman? Bak bir şey söyleyeyim mi? Bu Dinar'dan daha iyiymiş. Ben de gelebilir miyim?
Önce Dinar'a gidiyorum.
Köye gitmeyi düşünüyorum açıkçası.
Sen ne, hangi köye?
Ben Çamelliyim.
Mesela ben online derslere katılmadım. Onunla ilgili konu çalışmayı düşünüyorum.
Ders çalışmayı son sınıf olduğum için. Bir de şimdi kapanırsa dershaneye de gidiyorum. O da hepsi online'a bağlanacak. O yüzden biraz zor olacak. Full ders çalışmayı düşünüyorum yani.
Hayatımda izlemediğim filmleri izledim.
Karantinadan daha yeni çıktım. Televizyonla hiç olmadığım kadar daha çok haşır neşir oldum.